Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Race Clicker oynuyoruz. Evet arkadaşlar, biz bu oyunu daha önce de oynamıştık. Hatta bayağı bir gelişmiştik, böyle 13K 15K hızlı yapmıştık. Ben 100K'yı geçiyordum. Maalesef arkadaşımın tableti donuyordu.
Evet arkadaşlar.
Ama yani en sonunda o da 5K'yı geçti. Tableti donduğu için 500 yazmış.
Ama arkadaşlar sonra bilgisayardan oynadım ve bayağı ilerledim. Tabletten sonra.
Evet arkadaşlar.
Sonra dedi ki biz şeyleri takipçilerimize şey yapmayalım. İlerlenmiş hesapla oynamayalım. Gittik sizin için yeni hesap açtık.
Evet ya, bizim o hesapta çok fazla ilerlememiz vardı.
Evet.
Petlerimiz çok iyiydi. Benim böyle 5K'lık petim vardı.
Hı hı. Benim yok ama olsun.
Adamlara bak, en alttakilere.
Hı hı. Kanka direkt arkandayım. Seni görüyorum.
Sanki senin speedin zaten 52, benimki 59.
Evet. Bakalım da sana yetişeceğim diyor. Bak böyle hızlı yavaş olduğunda şeyde ortada gidebiliyorsun. Benimki kasıyor mu?
Kanka zıplama yavaşlıyor. Yok kasmıyor, zıplama yavaşlıyor.
Sen hangi hızlanıyorsun?
Yok. Sen 52, ben 9.
Belki sen daha hızlı gidiyorsun.
Evet ben 59'um.
Hayır ya, 10 kat daha hızlı gidiyorsun. Geçti.
Hı. Arkadaşlar bir dakika geçti, biz daha bir daha yeni geçiyoruz.
Evet arkadaşlar. Hop. Hop.
Arkadaşlar şu an 2000 bizim amacımız.
Evet, çünkü 2000 yeni şey alacağız. Set alacağız arkadaşlar. Eğer oyunu bilmiyorsanız videoyu izleyerek öğrenebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, ben bunu part 2, 3'ünü, 5'ini, 10'unu falan çekeceğim. Ama maalesef bu her zaman yanında olamayacak.
Bu derken ben.
Kuzen.
Sanki.
Oğlum ya. Böyle oyunu ilk başladığımızda hiç inceyi hatırlıyor musun?
Ha evet. Arkadaşlar bir tane ince adam vardı.
Allah 100 var ya.
Adam 10 saniyede bir yarışı bitiriyordu.
100 geç. Evet yani arkadaşlar bu yarış kaç dakika? 2 dakika. 2 dakika kaç saniye? 120 saniye. Yani adam böyle 20 saniyede bitiriyordu. Bir kere gördük. Yani bir yarışta 6 kere 100K'yı geçti. Öyle bir şey yapmış. 20 saniyede bir yarışı bitiriyor.
Arkadaşlar siz bu oyunu oynuyorsanız hangi petleriniz var, ne kadar hızınız var yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar ben 1K'lık peti açıyordum, ondan sonra bıraktım.
<laughs>
Ama 1K'lık petten de çıkan bir çarp.
Çok kafa girdiler ya. Senin kaç mısın ya?
Şu an bir.
Sevmedik. Aga be. Bu sefer fazla basma.
Evet.
Ben direkt kapının önünde bekleyeceğim.
Arkadaşlar biz bir tane bug bulduk, böyle beşer beşer basıyoruz. Her boşlukta 10 tane alıyor.
Merhaba, ben de sendeyim, filmdeyim.
Yanımızda bir tane daha bot var ama orijinal 100 kat daha güçlü.
Arkadaşlar az önce videoyu az önce yaptığımız için böyle kıyafetlerimiz kötü şu anda. Az önce açtık hesabı.
Evet. Yani birkaç dakika oldu.
Bas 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 bas.
Hiç kıyafetle uğraşmadık biz arkadaşlar. Çok gerek yok zaten.
Gerek yok, evet.
Tabletim mi dondu benim? Hızım artmıyor.
Benim de. Hadi geri geldi.
Abi hızım artmıyor ya.
Benimki de donmuştu bir ara.
Ben 3'er 3'er baktığımda doluyor.
Çalışar bakma o zaman kankacığım.
Pardon 41.
Kaç? 52 mi?
Ben yanlış yerine gittim. Neyse arkadaşlar biz 41 yapalım yeter. 41 diyorum. Aslında 41 bir win yapsak da iyi olur aslında. 2 win şu an bizim için yeter.
Evet yani bu el yeni şey pet atacağız.
Arkadaşlar bugün bir video daha gelebilir. Belki kuzenimle Noob Brawler oynuyoruz.
Evet şu anda yanımız yani yan yanayız. Ama ayrılacağız Efe bugün.
Evet arkadaşlar birkaç saate giderim. 1,5-2 saat.
Bu da iyi size video için değerlendirdik zamanımızı.
Yani bugün video açmadım. Atmadım. İki soru ödevim var. Ben de ortaokula yeni girdim. Arkadaşlar yani liseye gidiyorsunuz çok dikkatli olun. İlkokula gidiyorsunuz hemen neşelenmeyin. Ortaokula gidiyorsunuz uyku düzeninize çok dikkat edin.
Evet arkadaşlar ben saat 3'te attım dün değil önceki gün.
Arkadaşlar ben de dün 5'te yattım. Ve 6'da uyandım.
Arkadaşlar ben Efe'den büyüğüm bir yıl.
Bir yıl 3 ay büyük benden.
Ya yani ben 6. sınıfta gidiyorum Efe 5.
Sırf benden 3 ay büyük bir şey.
Aynı okula gidiyoruz Efe ile. Ben Efe'nin zamanındayken 5. sınıfta derste full uyurdum. Hoca bir ara bana kahve yapmıştı hatta.
Oo, ben de buraya çıkıyor. <laughs>
Hayır sen değildi.
Agalar işte öyle sizin hayat nasıl yorumlara yazın.
Ben şu arkaya bakarak gidiyorum.
Arkadaşlar bu arada hiç yorum atmıyorsunuz. Ne oldu size ya? Böyle hep linç yerde ne oldu? Yani millet bana linç atmadan duramıyor artık. Bir linçleri almak istiyor. Rahat edemiyor. Şaka yaptım lan. Arkadaşlar amacımıza ulaştık. 2000.
Evet arkadaşlar ve ölmenin zamanı. Çok. Yuu, ben öldüm. Takla attım arkadaşlar. Hemen ben gidip sesimi açacağım.
Aa maviye dönüşüyor.
Evet.
Umarım pahalanmamıştır.
İnşallah.
Pahalanmış. Open. Evet pahalanmamış. Oo hadi hadi.
Hadi bakalım.
Aa bana farklı bir şey geldi.
Ne geldi lan sana? Bana Scar geldi sana.
Aa sana benden daha iyi gelmiş.
Artık böyle karakterlerin yüzleri petlerin.
Sıra.
Seninki kaçlık? Oha artmış.
211.
411'li benimki.
Seninki benden daha iyi kanka.
Hı.
Ha polis.
Arkadaşlar benim şansım yaver çıktı. Efe'den daha güzel petim var.
Evet o oyunun şansı yoksa eksik giderdik.
Hı.
Arkadaşlar videoyu böyle çok uzun yapamayacağım. 15 dakika uzun yapamam.
Evet.
Montajlaması da zor oluyor. Yükleyemiyorum da. Arkadaşlar biz böyle 15-20 bin yapıp geliyoruz. 25 de yapabiliriz.
Lan videoyu durdur. Arkadaşlar bu oyunla ilgili size bir bilgi vereceğim. Arkadaşlar o bizim az önce açtığımız yumurtadaki petler 5 winslik petten çok daha iyi petler.
Bunu biz de anladık.
Arkadaşlar video bu kadar da oyun tam bir arkadaşlar şerefsiz bir oyun. Önceden buna haksızlık yapıyordu, şimdi bana haksızlık yapıyor. Arkadaşlar pet, 3 tane pet aldım, 2 tanesi geçti lanet bu oyun. Asla oynamayın bu oyunu lanetleyeceğim, hackleyeceğim. Şimdi yapacağım, kendinize iyi bakın, görüşürüz, bay bay, abone olmayı unutmayın, çok moralim bozuk. Çok boş yaptım farkındayım, bay bay.